Merhaba arkadaşlar, ben Batuhan. Google Tag Manager eğitim serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Eğitim serimizin bu bölümünde Google Tag Manager'da yer alan tetikleyiciler ve etiketlerden bahsedeceğiz. Ayrıca özel bir etiket oluşturarak etiketlerin kullanımına da giriş yapmış olacağız. Hazırsanız hep birlikte başlayalım. Merhaba arkadaşlar, ben Batuhan. Google Tag Manager eğitim serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Eğitim serimizin önceki bölümlerinde değişkenlerden ve Google Tag Manager kullanarak analitik kodumuzu sitemize nasıl entegre edebileceğimizden bahsettik. Bu bölümümüzde ise etiketler ve tetikleyiciler üzerinden konuşarak etiket oluşturma, tetikleyici oluşturma ve özel etiketlerin hayata geçirilmesi, ön izlemesi konularına değineceğiz. İlk olarak bahsetmek gerekirse Google Tag Manager üç temel üzerinde çalışıyor. Bunlar değişkenler, tetikleyiciler ve etiketler. Değişkenler tarafından oluşturulan veri tetikleyicilerde kullanılıyor. Daha sonra bu tetikleyiciler içine eklediğimiz etiketleri ateşleyerek bizlerin Tag Manager aracılığı ile veri göndermesine olanak sağlıyor arkadaşlar. Yani değişkenler ile tetikleyicilerin hangi durumlarda hayata geçeceğini belirliyoruz. Daha sonra bu tetikleyicilerin hangi etiketleri ateşleyeceğini ve hangi durumlarda etiketlerin hayata geçeceğini belirlemiş oluyoruz arkadaşlar. Tetikleyiciler default olarak sadece iki versiyonda gelir. Bunlar tüm sayfa görüntülenmeleri ve sayfa yüklenmeleridir. Sizler tetikleyici oluşturmak istiyorsanız tetikleyici alanına girdiğinizde yeni demeniz gerekiyor. Yeni dediğinizde bu şekilde bir alan sizi karşılayacak. Burada tetikleyicinize isim vermeniz ve tetikleyici yapılandırmalarını tamamlamanız gerekiyor. Tetikleyici yapılandırmalarına tıkladığınızda karşınıza tetikleyici türleri çıkmaktadır arkadaşlar. Bunlar temelde başlatma, D O M'un hazırlanması, sayfa görüntülenmesi, klikler, tıklamalar, form gönderme durumları, scroll'lar, videoların izlenmesi gibi yapılardan oluşuyor. Buradaki form göndermeler, kaydırma derinlikleri, video izlenmeleri gibi durumlar zaten Google Analytics dört ile artık default olarak takip edebildiğimiz etkinlikler. O nedenle bunlara, e, sadece yüzeysel değineceğiz. Ancak yine bir etiket kurulumunda bunlardan faydalanabiliriz. Daha sonra ise diğer tetikleyici türleri karşımıza çıkıyor. Nedir bunlar? JavaScript hataları, tetikleyici grupları, zamanlayıcılar ve özel etkinlikler.
Tetikleyicinizi oluşturduktan sonra bir etiket oluşturmanız ve etiketi hayata geçirmeniz gerekecek. Etiketler ise temelde tetikleyicilerden aldığı verileri anlamlandıran, sizlerin özelleştirdiğiniz veriler çerçevesinde bağladığınız platforma gönderen unsurlar. Bu platformlar neler olabiliyor? Hemen onlara bakalım. Etiketlere girdiğinizde yeniye tıkladığınızda yine tetikleyicideki gibi bir alan sizleri karşılayacak. Burada etiket adı girmeniz, etiketinizi yapılandırmanız ve tetikleyici seçmeniz gerekiyor. Tetikleyici seçmeden etiket oluşturamazsınız çünkü etiketiniz işlevsiz olur ve harekete geçeceği zaman hakkında bilgimiz olmaz. Bu nedenle etiketi oluşturmak adına muhakkak bir tetikleyici seçmemiz gerekecek. Etiket yapılandırmasına girdiğinizde sizleri bu şekilde bir alan karşılayacak. Etiket türü seçmeniz istenecek. Etiket türünde öne çıkanlar tabi Google araçları, Analytics Universal, etkinlik gönderme, Google Ads, dönüşüm izleme gibi veriler. Bunun haricinde özel etiket türleri de hayatımıza dahil olacak. Bunlar resim etiketleri ve özel H T M L. Özel H T M L'i Google Tag Manager'da sıkça kullanacağız. Daha fazla kısmında ise üçüncü parti araçlar tarafından oluşturulmuş olan, e, etiket türleri geliyor. Bunlara da eğitim serimizin devamında göz atacağız. Şimdi hemen bir etiket oluşturalım arkadaşlar. Bunu yapmak adına ilk olarak bir tetikleyici oluşturmamız gerekiyor. Hemen tetikleyicilere geri dönelim. Yeni tetikleyiciyi seçelim. Tetikleyicimizin ismini kategori sayfamla eşleştirebileceğim bir isim olarak vereceğim. Onu da saksı çiçeği bakımı alt view olarak belirliyorum. Bunu belirledikten sonra tetikleyici yapılandırmasına tıklayacağım ve tıklama alanında, yani sayfa tıklaması gerçekleştirildiğinde hayata geçecek bir veri yapabilirim ya da sayfa görüntülenmesi hayata geçirildiğinde bir veri oluşturabilirim. Şu an sayfa görüntülenmesi olarak seçeceğim. Bazı sayfa görüntülenmeleri diyeceğim ve karşıma bu şekilde bir alan çıkacak. Burada daha önce de üstüne değindiğimiz değişkenler konusu işin içine dahil oluyor arkadaşlar. Yani seçtiğim değişken verileri çerçevesinde tetikleyicimi hayata geçireceğim. Benim burada örnekte takip etmek istediğim metrik sayfa U R L'i olduğu için değişken olarak PagePath'i seçmem gerekiyor. Daha sonra PagePath'imin içermesini mi eşit olmasını mı istiyorum? Şunu içeri seçiyorum ve domainden sonraki slug yapısını kopyalıyorum. Değer alanına giriyorum arkadaşlar ve kaydet diyorum. Özel etiketimle ilgili tetikleyicimi oluşturmuş oldum. Daha sonra etiketlere geri döneceğim.
Yeni etiketine tıklayacağım. Tıkladıktan sonra etiketime isim vereceğim. Etiketime isim vermem gerekiyor. Buraya da benim etiketimi çağrıştıracak ismi giriyorum arkadaşlar. Daha sonra tetikleyiciye gireceğim. Özel olarak oluşturduğum saksı çiçeği bakımı alt review tetikleyicisini seçeceğim. Bunu seçtikten sonra hemen etiket yapılandırmasına artık girebilirim. Etiket yapılandırmasında bu işlem gerçekleştiğinde ben verimi nereye aktarmak istiyorum konusunu seçmem gerekiyor. Burada da Google Analytics dörde bunu bir etkinlik olarak sunmak istediğim için Google Analytics dört etkinliğini seçiyorum arkadaşlar. Google Analytics dört etkinliğinizi seçtikten sonra yapılandırma etiket adında karşınıza bir veri çıkacak. Buraya daha önce oluşturduğunuz Google Analytics dört ya da Google Universal ya da Google Ads etiketini seçmeniz gerekiyor. Bunu seçtikten sonra etkinlik adınızı artık daha anlamlı bir etkinlik adı olarak verebilirsiniz. Buraya da kategorimin adını giriyorum ve artık çalışmamı tamamlamış olacağım. Kaydet diyorum. Evet, gördüğünüz gibi etiketimi kaydettim. Etiket ve tetikleyicilerimi kaydettikten sonra artık çalışmamı canlıya alabilirim. Bunun için de göndere tıklıyorum. Yayınla diyorum ve atla diyorum. Bunu yaptıktan sonra artık ön izleme yaparak etiketlerimin hayata geçip geçmediğine dair izlenimlerde bulunabilirim. İlk olarak şuradaki sayfamı ana sayfa olarak düzenleyelim. Şimdi Google Etiket Yöneticisine geri geldim ve ön izleme diyorum arkadaşlar. Ön izleme dediğimde Connect diyeceğim. Bu sayede hem Google Analytics tag'imin işleyip işlemediğini göreceğim. Hem de oluşturduğum özel etiketin, kategori görüntülenme etiketimin hayata geçip geçmediğine bakış atacağım. Tag Assistant'a hemen bir bakış atalım. Evet, gördüğümüz gibi Google Analytics Base kodumuz sayfa görüntülenmesini gerçekleştirdiğim andan itibaren fire oldu ve tetiklendi. Tetiklenmeyen etiketler içerisinde ise saksı çiçeği bakımı kategorime ait tag'imin olduğunu görüyorum. Şimdi kategorimi ziyaret edeceğim ve bakalım tag'im ateşlenecek mi? Evet, kategorime giriş yapıyorum. Tag Assistant'ıma geri dönüyorum. Evet, summary'imde gördüğünüz gibi saksı çiçeği bakımı view'ım tetiklendi. Hemen Google Analytics'e girelim.
Google Analytics hesabımızı açıyoruz. Bakalım gerçek zamanlı raporlarıma oluşturduğum etkinlik yansımış mı? Hemen raporlara gireceğim. Gerçek zamanlıya giriyorum. Ve evet, gördüğünüz gibi etkinliğimin oluşturduğum isim ile buraya geldiğini görebiliyorum. O da neydi? Saç bakımı kategori view. Evet arkadaşlar, Google Tag Manager'da tetikleyiciler ve etiketlerin çalışma mantığı bu şekildeydi. Daha sonra bir tetikleyici oluşturduk. Ve bu tetikleyicinin üstüne bir etiket oluşturarak özel etiketimizi ön izlemeye aldık ve analitiğe verimizi gönderdik. Google Tag Manager eğitim serimize kaldığımız yerden devam edeceğiz. Eğitim serimizde yer alan videolarımızı takip etmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Evet arkadaşlar. <clears throat> Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Google Tag Manager'da etiket ve tetikleyici oluşturmak gayet kolay. Özellikle belirlediğiniz özel sayfaları ya da butonları takip etmek adına tetikleyicileri kurmak ve bu tetikleyiciler ile özel etiketler oluşturmak, daha sonra bu etiketleri Google Analytics'te takip etmek oldukça kolay. Google Tag Manager ile ilgili daha fazla bilgiye ihtiyacınız varsa Tag Manager eğitim serimize göz atmayı unutmayın. Ayrıca kanalımızda yer alan Google Search Console, Google Analytics, Google Data Studio ve webten veri kazıma serilerimize de göz atabilirsiniz. Kendinize iyi bakın.